Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Lan ben neden böyle videoyu başlattım, neyse. Bugün sizlerle birlikte ne yapacaktım lan ben? Mendili eline, mendili ver. Boto mu lan o? Ben neden bebeğim? Abim o botoyu bana versene. Botoyu sen bana ver, ben de sana... Abim boto boto. Botoyu bana ver. Bota. Boto. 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 Botoyu bana ver. Boto. Boto. Bot. Botoyu bana ver. Boto. Bu neyse. Dur şu adminin ne dediğine bir bakalım. Selam P K X D vatandaşları, nasıl gidiyor? Gökten düşen bu objeyi araştırıyoruz. İçindeki çok gü- güçlü bir enerji yükleni yükleniyor. Bu çok te tanıdık bir kur kurum. Abim ne anlatıyorsun? Evet, bugün sizlerle birlikte bu kutuyu açacağız. Evet, şimdi oynayacağız. Bundan alıyorum. Bundan. Aha, bundan bir tane çekelim. Bundan aldık. Bir de bundan alalım. Bundan alalım. Bundan alalım. Bundan alalım. Bundan bu, bu, bu. Ne, neyse alamıyoruz. Hadi ya dokuz elmas yirmi yedi. Lan. Rastlantıya bakın, tam da iki elmas istiyor. Hadi bismillah. Bak bismillah. Çok güzel bir şey çıkacak. <gasps> Tilki. Allah'ım inanamıyorum. Çok güzel. Şimdi ikincisini açıyoruz. Hmm. Çok güzel. Tilki neden benden büyük? Neyse çok güzel. Baksana şu arkasından çıkanlara ya. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Şarjım Şarjım on üç. Neyse. <gasps> Doberman mı? O ne? Kaslı Doberman. Doberman'ı bana ver. Doberman'ı bana ver. Doberman. Dober. Do. Do. Doberman nereye gitti lan? Neyse.
Bar kara kara subu havena anasını avena o bu da karini. Aha. Hmm. Yok, çirkin. Hmm. Ne alalım? Olana güzel, bana bana soğan alalım mendil eline. Mendil. Joker Sadık Dost o kadar değerli miymiş lan? Joker Sadık Dost neden o kadar değerli? Bir daha bulunmayacak mı lan? Lan? Lan Joker Sadık Dost? Senin adın neden Joker Sadık Dost? Abuzittin. Robotu bozan kim lan? Robotun üstüne çıkacağım Cici. Cici robot. Dur şu robotun üstüne çıkayım da. Şu robotu bir seveyim. Yerler neden bu kadar kirli lan? Dur şimdi şöyle bir seveyim. Cici. Cici robot. Cici. Neden sen bozdun? Allah! Neyse. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Neden bu kadar yaptığımı da hiç bilmiyorum. Ee, çünkü şarjım az. Neyse hadi görüşürüz.